Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Yine çok sıra dışı video serilerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda biraz insanlığın köklerini sorgulayacağız. Şimdi arkadaşlar hep şu soru soruluyor. Biz nereden geldik? Köklerimiz nereden geliyor? İşte çoğu inançlarla ilgili hikayelerde işte Tanrı işte Adem ve Havva'yı yaratıyor, cennetteler, sonra kovuluyor falan, dünyaya geliyorlar ve insanlığın soyu böyle başlıyor. Evet, bu böyle olabilir mi? Bunlar dini kitaplarda böyle geçiyor. Ama her ne kadar bu iddia olsa da arkadaşlar, bir diğer karşıt teorisi de evrim teorisi. İşte insanların ve primatların, yani maymun diye tanımladığımız primatların kökenlerinin ortak olduğu konusunda Charles Darwin evrim teorisine dayanan, acaba insanların ataları maymunlardı da onlardan mı geldi? Ama bu ikisinin dışında bir teori daha var. Acaba insanlar dışarıdan gelen gelişmiş dünya dışı varlıkların işte yine böyle primat tarzı, maymun veya işte buna benzer, acaba bunlara bir gen aktarımı yapıldı da insanoğlu öyle mi oluşmaya başladı? İşte burada Sümerlerin tabletlerinde, Anunnakiler, yani onların destanlarına geçiyor. Bir de ilginç olan şu arkadaşlar, Hintlilerin Ramayana destanı var. İşte burada Sri Lanka ile Hindistan arasında, hatta orada da Adem Köprüsü olarak da geçiyor. Orada arkadaşlar işte bir savaş oluyor. Bu savaş sırasında bir maymun ırkı geliyor. Ya bunlar insanımsı maymunlar. İnsanlara yardım ediyor. Oraya işte taşlar maçlar döşeyerek bir doğal şey, köprü yapıyorlar. Yani taş topraktan diğer karşı tarafa, Sri Lanka'ya kadar. Böyle bir destan. Hatta orada da bu maymunlara öncülük yapan Hanuman var. Bakın ismi de Human'a çok benziyor. Hanuman var. İşte bunlar insanlara yardım ediyorlar. Çalışıyorlar falan. Bakın bu bir destan. Anunnakiler, işte Ramayana destanı. İlginç bir şeylerden bahsediyorlar. Şimdi soru şu arkadaşlar. Biz gerçekten köklerimiz nereden geliyor? Ve bunu nasıl bulabiliriz?
Bunun için kaynak nereye bakabiliriz? Yani bir sürü tabletler okunuyor, bilim adamları araştırma yapıyor. Evet, çok zor. Yani bunu nasıl bulacağız? Bunun için arkadaşlar iki kişiye bakacağız. Aynı gün doğan. Birisi Charles Darwin, diğeri Abraham Lincoln. Şimdi neden bu iki kişiye bakacağız arkadaşlar? Charles Darwin biliyorsunuz, hatta hep böyle resimlerinde maymun üstünde kafası Charles Darwin betimlenir. Onun bir natal haritasına bakacağız. Aynı gün doğan, aynı gün Abraham Lincoln. Maymunlar Cehennemi'nin bir filminde de Abraham Lincoln geçiyordu arkadaşlar. Tesadüf değil. Şimdi gelin onların bir haritasında bir inceleme yapalım. Bakalım neler göreceğiz. Bize ilginç bir bilgi veren iki harita göreceğiz arkadaşlar. Bu haritalardaki bilgiler bize bu anlamda farklı bir düşünme, farklı bir yaklaşım modeli sunacak. Çünkü biz bunu gerçekten keşfetmesi çok zor arkadaşlar. Biz acaba gen aktarımına mı olduk? Nasıl bulacağız yani? Ve biz insanoğlu bırakın evreni tanımayı, daha kendi gezegenimize bile hakim değiliz arkadaşlar. Şimdi ekranı paylaşıyorum. Charles Darwin'in bir haritasını inceleyelim ve Abraham Lincoln'e benzerliklerine de bakacağız. Şimdi değerli dostlar, şurada haritada Charles Darwin'in, bakın haritayı incelemeden önce bir şeyler göstereceğim. <clears throat> 12 Şubat 1809 doğumlu. Bütün sayıları topladığımızda 9, 8 daha 17, 1 daha 18, Şubat ayı ikinci ay 18, 20 ve 12 Şubat dediği de 3, 23. Bakın bunu bir kenara not edin arkadaşlar. Ve güneşi de 23 derece. Bakın hem numerolojik olarak doğum şeyi 23, şu doğum tarihi, hem de güneşi 23 derecede. Charles Darwin'in ayı da 21 derecede arkadaşlar. Ay köklerimiz. Şimdi ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şurada bakın şempanze demiş, goril demiş, orangutan demiş, 48 kromozoma sahip. Yani yarısı 24 çift kromozomdan. Ama biz biliyoruz ki insanoğlu 46, yarısı 23. Bakın sayılar evrende arkadaşlar her şeyle alakalı. Yani biz ya biz bunu kolektif bilince gönderiyoruz ya da ikisi, yani kolektif bilinçten bize geliyor. Ya da ikisi. Hani tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Cevap bence ikisi. Şimdi değerli dostlar, şuradan size bir tür göstereceğim. Rhesus maymunu. Diğer ismiyle Hint makağı. 42. 42 kromozomun yarısı ne yapar? 21. Şurada Rhesus yazıyor arkadaşlar. Bakın bunlar Yaşadığı bölge Hindistan, Çin, yani bu Asya tarafı arkadaşlar. Ve yaşadığı yer arkadaşlar insanların olduğu yerlerde yaşıyorlar. Yani gelip hırsızlık yapıyorlar. Hani şu belgesellerde görüyorsunuz ya Hindistan'la ilgili. Maymunlar böyle şehirlerde kol geziyor. İşte meyve çalıyor falan. İşte bu o maymun arkadaşlar. Ve kromozom sayısı 42. Şurada da Hint şebeği olarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şurada yine Hint şebeği ile ilgili ilginç bir bilgi daha arkadaşlar. Bizim kan grubumuz diyoruz ya RH pozitif. Buradan geliyor. Bakın bağlantıya bakar mısınız? RH pozitif olarak kısalttığımız kan şeyi bu Resus maymunundan geliyor arkadaşlar. Yaşadığı yerler falan hep böyle insanlarla iç içe yaşıyor. Şimdi değerli dostlar, Charles Darwin'in Ay 21 derecede, yani 42'nin yarısı, kromozom sayısı Resus maymununun 21. Kökler acaba bir maymun şeyinden gen aktarımıyla Güneş kovada. Kova neydi arkadaşlar? <clears throat> Farklı ırklar. Uzaylı ırk olabilir, hayvan ırkı olabilir, zenci, beyaz, Afrikalı, her türlü farklı ırk. Bir de güneşi kovada gelmiş. Bir 23 derece insan kromozomu. Kökleri maymundan insana geçmiş veya kendisi <clears throat> ataları belki de gelişmiş bir uzaylı ırkıdır. Bakın onu bilemiyorum arkadaşlar. Charles Darwin belki kendisine uygulanmamıştır ama kendisi bu süreçte yer almış olabilir. Yani burada net değilim. Ya kendisi gerçekten insandan maymuna evrilmiş bir köklere sahip. Bu arada tabii ki biz yani böyle söyleyince şöyle düşünülmesin. Adam ama yani maymun mu diyorsun? Benim burada arkadaşlar bu çok değerli bir bilim adamı. Dalga geçmek veya şey yapmak haddime düşmez. Ama burada sayısal verilerle ilgili bazı ilginç bilgiler var. Şimdi neye hatırlıyoruz? Şu doğum tarihi de 23'tü. 23 insan kromozom sayısı ve güneşli üstüne kovada. Kova burcu zaten hümanizmle alakalı, insanlığa dönüşmüş. 2, 3 daha 5 arkadaşlar yaratım enerjisi. Şimdi bunları bir kenara koyduk. Yükselen yay gelmiş arkadaşlar Neptün birinci evinde. Bakın Neptün kimyasal maddelerle de alakalı ve yine kimyasal maddelerle alakalı burç balık. Bakın balık da Jüpiter'i 22 derece, Uranüsyen bir derecede arkadaşlar. İşte Plüto balıkta yoğun, Plüto ne? Dönüşüm, transmutasyon gezegenidir. Geleceğiz onlara.
Ve Merkür. Bakın bir mutasyona uğratılmış. Kimyasal şeylerle. Gen değiştiriliyor çünkü arkadaşlar. Kimyasal bir deneyler yapılıyor. Yine başka bir veri arkadaşlar. Güney ay düğümü 6 derece Boğa'da, kuzey ay düğümü 6 derece Akrep ve 11. evde Uranüs'le kavuşuyor 9 derece. Şimdi 6.57 diyor, 7'ye de yakın. Ama true not olarak bakıyorum. Ben öyle kontrol ederim arkadaşlar. 6. Güney ay düğümü Boğa arkadaşlar. Boğa dünyanın burcu. Peki 6 sayısı ne? Tanrı insanı 6. gün yarattı. Boşuna değil. 6. gün insanın yaratımını anlatıyor. 11. ev Kova arketipi arkadaşlar. Kova burcu Uranüs'te kavuşmuş ve Akrep burcu metamorfoz, transmutasyon. Akrep burcu, Plüto transmutasyonla alakalıdır arkadaşlar. Dönüşüm. Hani Akrep burcu dönüşüm deyince herkes şöyle sanıyor. Ya işte güzel dönüştüm. İşte bir kelebeğin, bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi. Akrep burcu arketipinde yılan, kartal ve Phoenix sembolü boşuna değil değerli dostlar. O bir şeyi anlatıyor. Yılan önce kartala, o da güneşe doğru uçup ondan sonra tanrılar katına uçup yanarak ölümsüzlüğü elde etmesi tanrılar tarafından Phoenix kuşuna dönüşüme bakın. Transmutasyon. O artık yılan Phoenix'e dönüşmüş. İşte Akrep burcu bu arkadaşlar. Metamorfoz. Dönüşüm. Ve Güney ay düğümünün yöneticisi Venüs'te, Koç'ta arkadaşlar belli ki vahşi bir kökler. Yani Koç'ta bu bir maymun olabilir ama Kuzey ay düğümü ve tepe bu arada dördüncü evde yöneticisi Mars teraziye gelmiş. Yani bir orada bir dönüşümü görüyoruz. Üçüncü evde Merkür Uranüs üçgeni arkadaşlar bir iletişim. Bakın bu 11. evde Uranüs ve Kuzey ay düğümü Akrep'te. Belli ki dünya dışı varlıklar tarafından bir şeyler yaşanmış. Burada bir iletişim öğretilmiş. Balıktaki etkiden şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu iletişimde şu uygulanmış belli ki görsel veya bir şeyler şeklinde bir bu varlıkla işte maymun türüne gen aktarımı yoluyla iletişim öğretilmiş olabilir. Bakın bu bir teori arkadaşlar. Ya işte ben kanıtlıyorum tarzında söylemiyorum. Bu sadece bir bakış açısı sunmak için size. Ve Satürn 3 dereceye aydı arkadaşlar. 3 derece ayın yücelim derecesi. Köklerle ilgili bakın yabancı köklerden.
Yani ata şeyleri farklı yayda. Buradaki bilgiler bize bunu gösteriyor. Yine bunu destekleyecek bir bilgi. Kiron geçmiş yaşam travma ve acıları ve kovada arkadaşlar. Irk, bakın farklı ırktan 11 derece Uranüsyen derece bir dönüşüme uğruyor arkadaşlar. Uranüs Kiron karesi var. Bir şeye uğruyor. Üzerinde bir deneysel çalışmayla bir maymun türünden insan türüne evrimleşme sürecini gösteriyor arkadaşlar. Bir gen aktarımı yoluyla. Bakın bu bir teori. Nasıl kanıt bulabiliriz? Ben de astroloji kullanarak böyle bir kanıt bulmaya çalıştım. Şurada da arkadaşlar Abraham Lincoln. Aynı günde olmuş. İkisi de görüyorsunuz. Ve Abraham Lincoln'un tepe noktası 7. Bakın onda yükselen 7 idi Charles Darwin'de. Abraham Lincoln yükseleni 22 kova. Sadece fark burada var arkadaşlar. Birisinin ASC ile diğerinin MC aynı. Abraham Lincoln yükseleni 22 kova. Uranüsyen derece. Yani Uranüs yine kozmik varlıklarla alakalı. Şimdi arkadaşlar şuradan Charles Darwin'le ilgili BBC'de evrim teorisinin ortaya atan bilim adamının sıra dışı hayatı diye bir şey yayınlanmış. Burada arkadaşlar bakın şöyle okuduğumuzda işte bunun büyük babası Erasmus Darwin kölelikle karşıtıymış ama ilginç bir şuradan diyor ki kölelik karşıtı sanayici Josiah Wedgwood ve Zoonomi kitabında bir türün başka bir türe dönüşebileceğine transmutasyon dair radikal fikrini paylaşan Erasmus Darwin. Transmutasyon, <laughs> Akrep Burcu. Şimdi ben ay düğümleri ilgili hep diyorum ya, ay düğümleri düşündüğünüz gibi değil. Sen geçmişte şeydin, şimdi akrebe gitmen lazım değil. Bir süreci anlatıyor arkadaşlar zaman yolculuğunda. Bakın topraktan. Bu arada bak yani Charles Darwin'in Güney Ay Boğa dünya arkadaşlar, toprak, arazi, süreç ve Uranüs'te kavuşu 11. evde gerçekten bir dünya dışı medeniyet tarafından metamorfosis. Bakın net. Buradan sen boğadaydın, toprak sahibiydin, şimdi gideceksin akrep olacaksın gibi değil. Maalesef öyle değil arkadaşlar. Bu yüzden tanımlaması zor. Ve başka bir şey daha göstereceğim size. Drakonik haritası.
Drakonik haritasında arkadaşlar yükselen 1 derece boğa, IC noktası da drakonik. Bakın Venüs'te kavuşmuş. 0-1 o civarlarda. Başak. Hep toprak elementi. <laughs> Drakonik haritası bile bize çok sıra dışı bilgiler veriyor. Ve drakonik haritası da Güneş'te, Yengeç'te kökler. <laughs> Yengeç burcu türlerin kökeni boşuna değil. Evet, buradan arkadaşlar Charles Darwin'in hayatıyla ilgili BBC güzel bir şey yayınlamış. İşte sürekli incelemelerde bulunuyor, dünyayı geziyor, farklı farklı yerlere gidiyor. Gördüğünüz gibi büyük babasından da işte köklerin transmutasyona uğradığı bilgisi geliyor. Ve şuradan da resmedilmesine bakın arkadaşlar. <laughs> Maymundan insana. Bakın bunlar tesadüf değil. Şimdi değerli dostlarım, yani buradan kesinlikle ne bir bilime hakaret gibi. Ben umurumda da değil arkadaşlar. İşte mesela bilim adamları da dalga da geçebilir. Umursamıyorum. Çünkü yani ben de bilimin şu anki halinden çok mutlu değilim açıkçası. Çok böyle din gibi olmuş. Yani başka bir bakış açısına kapalı. Hani ben bunu şeye benzetiyorum. Devrimci sosyalistlerle IŞİD'çiler. Bakın çok. Ha, devrimci sosyalistler biraz daha hümanist. Pek farkı yok. Dincilerle bilim insanları. Ya bilim insanları daha hümanist. Bak o yani kıyas götürmez ama birçok noktada katı şu bakış açısı nedeniyle benzeşiyorlar. Evet, buradan kesinlikle Charles Darwin'e hani bir dalga geçme değil. Bir şey anlamaya çalışıyoruz değerli dostlar. Gerçekten insanoğlu acaba maymundan gen aktarımıyla gelmiş olabilir mi? Ve tesadüf ki hem Charles Darwin bakın ruh hatırlıyor, ruh. Neden atalarımız primat diyor? Bunu ortaya koymasının sebebi ne olabilir? Neden Abraham Lincoln Maymunlar Cehennemi filminde maymun olarak geçiyor? Orada tasvir ediliyor. Yani iniyorlar ve Abraham Lincoln böyle şeydi. Hangisiydi hatırlayamadım ama biraz 15-20 yıl önceki Maymunlar Cehennemi'ydi arkadaşlar. Wahlberg, Mark ismini unuttum. Wahlberg mi neydi o oynuyordu. Bunlar tesadüf bilgiler değil değerli dostlar. İşte ben en azından bu bize bir perspektif sunar diye düşünüyorum. Tabii ki %100 bir şey kanıtlayamaz arkadaşlar. Ama en azından bize ilginç bir bakış açısı sunabilecek bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim düşüncem dünyada arkadaşlar burada gerçekten de böyle bir maymun veya bir şey olabilir. Bir canlı türüne gen aktarılımı yoluyla insanoğlunun yaratılmış olabileceğini düşünüyorum. İşte Charles Darwin'in doğum zamanı toplamı 23 sayısı, ayrıca 2, 3 daha 5 yaratım.
Ondan sonra Abraham Lincoln da aynı gün doğdu. Ve güneşlerin ikisinin de 23 derecede olması 46 insan kromozomunun yarısı 23. İşte arkadaşlar benim size videolarda anlatmaya çalıştığım sayıları kullanma yöntemi böyle. Farklı farklı örneklerle size bunları anlatmaya çalışıyorum. Evren gerçekten matematik derken bunları söylemeye çalışıyorum. Sadece gezegen dereceleri değil. Yok tarihidir, saatidir, her sayının içerisinde arkadaşlar evren gerçekten matematik. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yine böyle sıra dışı bir video hazırlamak istedim. Yine önümüzdeki dönemlerde böyle farklı, ilginç, sıra dışı konularla tekrar karşınızda olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.